Bu aileye ben yedirip içirdim. Bu evde benim alın terim var, sizin değil. Ama şimdi karşılığında ne görüyorum? Evimden kovuluyorum.
Teyze. Ayaklarına kapanıyorum teyze. Bak lütfen böyle kötü şeyler söyleme. En azından ben bu evden ayrılana kadar böyle konuşma lütfen.
Ayrılmak mı?
Evet, artık burada kalmayacağım. Ablam öldü ve benim burada kalmam doğru olmaz. Bunu yapamam. Sizden tek ricam böyle kavga etmeyin.
Ne saçmalıyorsun Kuhu?
Hansini ablamı ben öldürdüm.
Kuhu!
Beni ne kadar sustursan da gerçeği gizleyemezsin. Hansini ablam benim yüzümden öldü Rajeev.
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.